Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayım ve bugün e, Escape the Bank Obby oynayacağız. E, bankadan kaçacağız yani. Hadi Ekin. Doğdum gerçekten. Bu arada arkadaşlar net kaybettim.
Ne bekliyordun?
En, en baştan doğdum ya. Of, o çok kötü oldu.
Ben sana söylemiştim. Az önce kaybettim ama şimdi kazanacağım muhtemelen demiştim. Bana fark etmişken, abi bana fark attığım zaman burayı anına geçiyorum. Bana fark atmadığında öndeyken buraya geçemiyorum yani. Öyle bir şey. Hadi be. Hadi o bacağım böyle iki spam noktası. Ya abi birazcık daha şey yap. Yani biraz bastırabilirsin çok fazla şey yapmadan parmağının ucuna alarak mesela.
Hayır Ekin.
Benim telefon olduğu için rahat bastırmadan bilebiliyorum.
Ses çıkıyor. Hayır, ben bu riski alamam. Kaybedersem kaybedeyim, bana ne. Lazerli bir yer vardı, oraya geçtim. Paralar var.
Ha tamam.
Geliyorum.
Burayı hiç de tekte geçemedim. Hadi. İn sen. Hadi. Şuradayım. Çık. Ha. Tamam. Neredesin şu an sen yani?
Arkandayım, ipi dolanıyorum. Ya ciddi misin?
Nasıl geçtin bir anda beni ya?
Neredesin? Aa. Ya yetiştin. Ağla.
Az önce ben basamadım öldüm ama. Az önce ben basamama rağmen öldüm.
Ne yapayım? <laughs> Ekin. <laughs>
Ne oldu?
Yine kaybediyorsun.
Tabii sen buraya oynadın, ben buraya oynamadım daha önce. Burası son şeyler.
Sen nasıl direkt oraya geçtin?
Ne?
Ben patlattım diye mi geçebildin?
Yo ben direkt geçtim. Ben işte öldüm ben ve spawn point'in önünde.
Allah. En baştan mı doğdun?
Abi cidden bir adım daha atsam spawn point'ti. Önünde öldüm.
Ay ya. Misin ya? Cidden orada ölünür mü ya?
Evet.
Tamam, kaybettim ya.
Ben
Nerede, sen neredesin?
havalandırmadan, havalandırmadan geçtim.
Güzel.
Bir lazer bölümü var, oraya geçtim. Tamam.
Abi sen ciddi misin? Heh, bastı Allah'tan. Abi al işte ya.
Şu an sen neredesin?
Love.
Abi gerçekten.
Bakalım ben neredeyim?
Evet, zor bayağı. Al, ben ekranı döndürebiliyorum, tamam, sıkıntı yok. Ölüyordum.
Sence en zor bölüm hangisi şu ana kadar geldiğin?
Bilmem. Ekin bu arada sen benden üç bölüm ileridesin. yirmi beş. Sen hala yirmi altı.
Hı. Hadi. Ne orada mı?
Abi ciddi misin? Orada nasıl ölüyorum ya?
Evet, şu anda ben en zor yerdeyim. Ya bir saniye, beni neden öldürseydi? Beni neden ortadayken öldürseydi az önce?
Ekin son anda bitirdim parkuru. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.